Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Minecraft Parodi şehrinden fakirin evini hazırladım. Fakirin evini böyle karşısında Jurassic Park adası var. Bu Indominus Rex'in kafesi gördüğünüz gibi. Şu an içinde Indominus Rex uyuyor. Arkadaşlar, sizlere her gün parodi şehrinden videolar hazırlayacağım. Sağ üst köşeden lütfen kanalımıza abone olup videomuza like atmanızı rica ediyorum. Şimdiden teşekkürler arkadaşlar. Evet, gidip bir bakalım fakirin evinin içi nasılmış. Şu an tekrardan arkadan görünüş yapacağım. Bir önceki videoda vermiş olduğunuz destekten ötürü hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Lütfen kanalımıza destek olmaya devam edin. Sizlere en güzel videoları çekeceğiz bu kanalda. Oynamamı istediğiniz herhangi bir Minecraft oyunu varsa yorumlara yazabilirsiniz. Sizlerden kanalıma destek olmanızı istiyorum lütfen arkadaşlar. Bakalım bu at bizi sevecek mi? Oo, al sana. Al sana. Jelibon musun nesin? Aman Allah'ım, üstüme üstüme geliyorlar. Hemen fakirin evine kaçmam lazım. Gelmeyin, korkuyorum. Fakir, kapıyı aç. <laughs> Dışarıda kalın öyle. Bakalım fakir. Oo, fakirin evi de. Burası bir fakirlik. Ben anlamadım gitti. Açamadık. Bir dakika, şuradan birinci yapalım. Şeyi açacağız. Yanlış yaptık, bir dakika. Birinci şans yapalım. Evet. Bakın sandığın içinde hiçbir şey yok. Fakir tam fakir. Fakirin evine birazcık böyle neşelendirelim istiyorum ya. Şöyle televizyon koyar insan buraya, bir DJ kabini koyar, bir şeyler yapar yani. Hiçbir şey yok evinde. 3 tane sandık, üçü de boş. Ne buzdolabı var ne bir şey var. Bakar mısınız ya? Bomboş, bomboş. Yani hiçbir şey yok. Fakir, Allah kahretmesin seni değil mi?
Üst kata bakalım. Aman yarabbi. Üst kat bomboş. Bu pisliğinden yıkanmıyor herhalde. Elinde hiçbir şey yok. Yatağa girip nasıl yatıyorduk Talha? Yeni doğma yok.
Daha yakınlarda
Aa! Canavarlar korkuyor. Korkunç pislik yatağı. Evet, akşam oluyor. Güneş batıyor. Şu an dışarı çıkıp savaşma zamanı. Korkunun da bize faydası yok deyip geliyoruz. Burası ne? Boş. Perdesi kapalı. Yani bu muydu fakir evin? Şuraya bir buzdolabı yapamadın mı koçum? Mutfağı burası herhalde bunun. Pencereden bakalım. Düşmanlar, zombiler dışarıda.